Arkadaşlar, Belen Kuluçka makinesinden aldığım küçük bir hobi amaçlı şey. Gördüğünüz gibi derece ve e, nemi sabit tutmak bunlarda sorun. Bir mavi yumurta denemem var. Koyalı daha dört beş gün oldu. Pardon, yirmi altı yedi gün olmuş. Ben şöyle bir sistem kurdum. Buradan su girişi var. Suyu kontrol eden bir elektronik e, şalterimiz var. Burada bir pompamız var. Ve bu yaz sıcağında yetecek kadar bol miktarda da suyumuz mevcut. Birazdan e, bir nokta iki dakika kaldı. Bunu e, istediğiniz aralıkta istediğiniz damlaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. Nemi altmış derecede tutmak manuel olarak çok da mümkün olmamasına rağmen bu damlama sistemiyle, şimdi bakın, birazdan evet suyu bastı ve on dakikada bir, bir saniye boyunca birkaç damla suyu gönderiyorum. Ben nemi sabitledim. Merak eden arkadaşlara yardımcı olurum.